Felsefe topluluğu, fizik topluluğu, gastronomi topluluğu, gıda topluluğu, go topluluğu, genç yazarlar topluluğu, çevre topluluğu, çağdaş dans topluluğu, caz topluluğu, biyomedikal mühendisliği topluluğu, bilim ve teknik topluluğu, bilim kurgu ve fantastik, medya topluluğu, matematik topluluğu, modelleme ve simülasyon topluluğu, topluluğu, bilimsel topluluğu, psikoloji topluluğu, radyo topluluğu, robot topluluğu.
Münazara topluluğu, müzik topluluğu, psikoloji topluluğu, radyo topluluğu, robot topluluğu, sinema topluluğu, siyaset bilimi topluluğu, sosyoloji topluluğu, tarih topluluğu, tasarım topluluğu, gastronomi topluluğu, genç girişimciler topluluğu, genç yazarlar topluluğu, münazara topluluğu, bilmece topluluğu, uygarlık topluluğu, sinema topluluğu, yazar topluluğu.
Ben ses alayım mı?
Bir dakika, bir dakika. Kimse çekmesin.
Eren çek. Eren çek.
Eren çek.
Evet.
Ha. Al.
Bahar Şenlikleri'nin ikinci günündeyiz. Bir topluluğa üye olmak demek aslında ODTÜ ruhunun da bir parçası demek. Sene boyunca topluluk olarak beraber yaptığınız çalışmaların dışında da Bahar Şenliği'nde bütün topluluklar beraber gerçekleştiriyorsunuz. Panayır alanında bütün toplulukların yer aldığı bir yer ve kolektif bir çalışmanın en güzel örneklerinden birisi.
Direniş yapma. Yapma yapma. Hep aşağı bak. Aşağı bakma çok.
ODTÜ'de topluluklarda olmak heyecan verici.
Benim ODTÜ'de dördüncü yılım. Aynı zamanda dört yıldır dağcılık yapıyorum. Bu sene topluluğumuzun ellinci yılı. Yani biz elli yıldır dağlardayız.
I joined U G T this semester, so this is my first time experiencing the society, even though I've been here for two years now. And it's the best way for you to meet new people, make new connections, as well as enjoy the university social life and participate in something.
Liseden beri istiyordum aslında dansla uğraşmak ama imkanlar kısıtlıydı. Üniversiteyi beklemek zorunda kaldım dansla uğraşabilmek için profesyonel anlamda. Eşli Danslar Topluluğu'nun ününü daha önceden de duymuştum. Ee, hani odaklandığım ilk topluluk Eşli Danslar Topluluğu oldu. En büyük hayalim sahnede olmaktı. Eşli Danslar Topluluğu'yla ben o tecrübeyi yaşadım.
Derler ki Ankara'da deniz yok ama biz ODTÜ Denizcilik ve Yelken Topluluğu olarak başarılar elde ediyoruz. Bir nevi Ankara'ya denizi getirdik.
Şöyle bir hikayesi vardır Radyo ODTÜ'nün aslında. Önce ODTÜ Radyo Topluluğu kuruluyor ve burada çalışan insanlar zaman içinde bir radyo kurma fikrini geliştiriyorlar ve aslında Radyo ODTÜ'nün temelleri bu şekilde atılıyor. Ve şu anda geldiği yere ve kaliteye baktığımız zaman ODTÜ Radyo Topluluğu'nun o zaman kuran öğrenciler çok kaliteli bir şeyin temellerini ta o zamandan atabilmişler.
Bizi bir araya getiren gastronomiye olan ilgimiz. Böyle bir topluluk neden yok dedik ve geçen yıl biz kurduk.
Gelin rektörün çorbasından içelim birlikte. Olmadı ya, bir dakika. <laughs> Bir daha olsun.
Lisede hep hayalim olan sahneye çıkma fikrini burada müzik toplulukları sayesinde gerçekleştirdim.
Mimarlığı bulunduğumuz yerden ayrı düşünemiyoruz. Bizce mimarlık burada insanlarla birlikte durmak, içinde yaşadığın toplumun farkında olmak, kentsel dönüşümü bilmek.
İşte bizde ODTÜ Jonglör... ODTÜ'de her türlü topluluk var. Biz de jonglörlük topluluğuyuz. Gelin çevirelim yani.
Birçok topluluğa girme fırsatım oldu. Bunlardan bazıları işte robot, yamaç paraşütü, e, jonglörlük, münazara. E, Bu topluluklara girmek e, bana birçok yeni dostluk kazandırdı, birçok yeni deneyim kazandırdı, birçok yeri görme fırsatı kazandırdı. Ve her şeyin ötesinde ben burada olmanın heyecanı bu topluluklarla yaşadım. Bence siz de buraya geldiğinizde bu topluluklardan birçoğuna girin ve burada olmanın heyecanı bu topluluklarla yaşayın.
Bahar Şenliği biteli çok oldu. Şimdi de burada filmin kurgusunu yetiştirmeye çalışıyoruz. Ben endüstri ürünleri tasarım öğrencisiyim ama aynı zamanda bu filmin yapımında yer alabiliyorum. İlgi alanınız ne olursa olsun burada kendinizi gerçekleştirebileceğiniz bir topluluk bulabiliyorsunuz. Bulamasanız da kendi topluluğunuzun kurucusu olabiliyorsunuz. Umarım filmimizi beğenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.